Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ana ligi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz ki en son ne yaptık lan? En son ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Arkada abi PUBG oynuyor. Neyse. Evet, yağmur yağıyor. Çok güzel gözüküyor ya. O şu arkada oğlum detaya bak. İspanya Kupası'nda alacağız. Aydın çocuklar. Koke aldı. Griezmann. Griezmann verdi. Costa. Diego Costa. Costa. Kaleci. Costa. Hadi Costa yetiş be. Tamam, çok güzel taça çıkardı. Filipe Luis. Arda Turan'i. Diego Costa. Costa. Guben Mino. Acuna. Costa. Griezmann. Saul. Tekrar Griezmann. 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 Griezmann.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu.
Ben ağlamak istiyorum.
Ağlama.
Yeter artık, bu ne ya? Bak, önce en son attığım videoyu izlerseniz arkadaşlar 3 tane diye vurmuştuk.
Ölmüyor adam.
Gider izleyin artık. Bu ne artık ya? Hasan Mustan oldum ya. Koyacağım ya.
Bir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir doğru gitsin ya.
Mertens, Mertens, Mertens. Dries Mertens. Bu arada PES 2018'de atılan en güzel golü atmayı denedim.
Yapmış mıyım?
Olmadı. Bir tane bile atamadık. Griezmann. Keko. Tekrar Griezmann. Pedri, Griezmann. Abi yeter ama. Antoine Griezmann. Hop. Geçmedi. Saul. Costa. Griezmann. Tekrar Costa. Costa oynadı. Filipe Luis. Filipe Luis. Ananı bacını. Griezmann. Mertens. Senin ananı.
Amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Yani bir insan bu kadar mı kafası oluyor ya? Hadi Godik. Costa. Griezmann çok iyi. Mertens. Yeter lan. Ben buna.
Ana bacı gitmez miyim?
Ya sahile oyna artık. Costa Costa Costa. Costa Curta. Griezmann. Mertens. Griezmann. Hop. Efik. Ya ananı.
Amına bacağımı sokayım orospu.
Alıp yatakta oynatmak istiyorum. Haydi hocam. Ayda Tuğyan. Bir daha Ayda. Ayda. Verdi Costa. Costa Curta. Oy! Costa. Costa. Hadi lan. Geliyor Griezmann. Orta. Arda olmadı. Filipe Luis.
Ne diyor abi? Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Ne yapıyor lan? Çok iyi aldı.
Trossard direkt! Arsenal!
Koke direkt olmaz. Yeter ya. Abi yeter ya. Bu ne ya? Sarı kart verdi bir de. Draza, Draza, Drak. Çok iyi Mertens. Mertens. Griezmann. Arda. Oh. Arda'dan efsane Arda. Ya şu Arda'ya kırmızı kart verince gidecek. Gitsin ya. Hangi milli takıma gidecek?
Nereden biliyorsun? Belki gideceğim.
Costa, Costa, Costa. Ve hocam Griezmann, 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 Griezmann. Ya Griezmann dön diyorum ite evladına dönmüyor ki. Ananı. Hayır, Godik'te o. <gasps> Ha, uzaklaştırın artık. Çok iyi. Mertens koş, koş, yardır, bas. Ver. Griezmann. Verdi. Dur. Şöyle. Costa. Costa. Mertens ya. Olmuyor ya, çıldıracağım ya. Griezmann. Ya oğlum. Ona oynamadım ben Mertens. Griezmann. Yeter artık. Yeter. Ayağının amına
Bacağımı sokayım evladı.
ya. Çok iyi oynadı lan. Ver.
Aman beyler. Aman. Oha! Nasıl ya? Hayır. Oblak. Faul. Ya senin o saçındaki o teli Trossard, Trossard, Track. Kiko, Kiko, Pedri, Rodri, Pedri, Rodri. Mertens. Mertens. Costa. Bir daha Costa. Lan ne oluyor? Lan vursanıza. Abi neler oluyor ya? Lan gol hariç her şey yaşandı ya. Oyna. Costa. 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 Faul yok mu? Faul yok mu? Anasını Oha. Ama ya öf. Topa kayıyorum ama Griezmann adama kayıyor. Ben anlamadım ki. Bu takımı ne yapacağız? Bilmiyorum ki.
Biri senden.
Ya. Hadi. Koke. Griezmann. Costa. Arda. Mal mı lan bu?
Tezgah lan bu.
Dur dur da. Kaptırma. Çok iyi geçti Arda. Mertens. 3 kişi dalmaya geldiler. Dikkat verdim. Jean-Fran. Costa. Ya bu kaleci De Gea'nın torunu mu? Costa olmadı ya. Ulan Filipe Luis neye gidiyorsun? Vallahi alamıyoruz. Ananızı. Oğlum alın artık ya. Ya sik.
Allah şu ya. Ya 2 saatte alamıyorlar.
Ebelik amı.
Ya zannediyorum. Kareye basıyorum ya. Hadi oğlum indir be. Sen de indir. Bir daha. Griezmann harika. Griezmann atmazsan Allah çarpsın seni satar.
Senin ananın bacağımı sokayım orospu evladı.
Arda!
Amına koyacağım ya. Bir doğru gitsin bu hayatta ya.
Filipe Luis. Oyna. Hadi. Gol be. İşte bu lan. İşte bu lan. Griezmann. İşte bu. Sonunda ya. Yeter. Vallahi yeter ya. Harika bir paslaşma. Harika bir gol. Çevirebilirler arkadaşlar. Yemin ediyorum. İspanya Dünya Kupası'nda kritik anlar. Bak. Kaydım, topa değdim, sonra hızlı. Costa. Ya Griezmann ne yapıyorsun adamın önünde ya? Böyle hadi. Antoine Griezmann, Costa. Filipe Luis. Filipe Luis. Efsane.
Kaç tane kedi?
4 5 aldım.
Hayır 5 tane.
Birini yedim.
O zaman akşam yemeyeceğim.
Yiyeceğim.
Anca yeter.
Bana ne?
Annemle Hasan yemeyecek.
Hayır. Olmadı olmadı, tamam. Haydi bakalım maça. Ve gençler, şampiyonların mekanı. Godik. Aa, Karius değil mi o? Evet. Karius taşıyor mu lan? Ve gençler gördüğünüz gibi harika. Bu arada arkadaşlar FIFA'da teknik direktör kariyer modu geliyor. Pusuda kalın. Davut falan Costa'ya. Gop Mertens. Gol! Costa, Costa, Griezmann diyecektim. Costa! Diego Costa. Bu adam imparator.
Adam evvelinden beri.
Sıçayım.
Söylemiyorum lan niye küfür ettim az önce. Niye küfür ettiğimi söylemiyorum. Ağzına. Topa. Allah belamı versin topa. Bak topa. Top.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Topa ki. Top. Top lan top. Topa lan. Yemin ediyorum topa. Yemin ediyorum topa. Bırak yok. Vallahi topa. Top. Ananı istifa ediyorum. S**tirin gidin. Atlayı. Kendinize iyi bakın.